Canlarım, şükür kavuşturana ya.
Merhaba.
Bak bundan sonra ayrılmak yok ha. Gel, hoş geldin. Ya sen damatsın değil mi? Hiç değişmemişsin ya.
Biz tanıştık mı daha önce ya?
Bozulurum ama. Hatırlamıyor musun beni? Ya biz düğünde beraberdik ya.
Bizim düğünde.
Sen orada mıydın?
Allah Allah. Siz iyice vitaminsiz kalmışsınız abicim. Yani ben, sen, İhsan. Halay bile çektik beraber, eğlendik. Canlarım benim ya. Nasıl da özlemişim. İhsan da voleyi vurmuş. Allah arttırsın.
Evet öyle. Sen nerelerdeydin?
Ben şehir dışındaydım. İşte oraları bırakıp İstanbul'a geldim. İş arıyorum şimdi.
Hayırlısı.
Şehir dışında neredeydin?
Cezaevinde.
Ne?
Ya cezaevinde dediysem orada çalışıyordum, güvenlikteydim.
Ay bir an korktum sen öyle söyleyince.
Ya vaktim olmuyor abi. Bunlar dediler ki gel buranın başına geç. Bana orada geldiler. Benim tersim pistir. Benim dedim sivil hayata geçmem lazım. Vurdum kapıyı çıktım.
Yani iş arıyorsun yani.
Ya nasıl da anladın sen bıcırık ya. Bu küçükken de böyleydi ha. <laughs> Ya canlarım demem o ki ben İstanbul'a gelirken elimde avucumda ne varsa ihtiyaç sahiplerine dağıttım. Neden yaptım?
Neden?
Ben ahirete inanan biriyim abi. Para bir şekilde kazanılır. Çalışırsın paran olur. Ama yaptığın hayırlar amel defterine yazılır.
Doğru söylüyor.
Parasızsın yani.
Şimdilik eğer bu kardeşinizin elinden tutarsanız hem benim duamı hem de o baktığım yetimlerin duasını alırsınız. Hem ne demişler? İyilik yap denize at. Balık bilmezse Halik bilir. Ya bu arada ben girdiğim yere var ya bolluk bereketlik getiren biriyim. Beni zemzemle yıkamışlar ya doğduğumda.
Zemzem suyunu nereden bulmuşlar?
Ya bizim rahmetli Hacı Ebubekir abi o getirmiş.
Şimdi Zülfikar Bey.
Zülkar. Ya ayrıca bey nedir kurban olduğum biz akrabayız.
Sağ olun. Şimdi Zülkar, ben sizi anladım. Ama bu aralar bizim evde biraz durumlar karışık.
Onu da hallederiz. Ben problem çözücüyüm.
Ailevi birkaç sıkıntımız var da.
Kısacası bu aralar ben babama pek bir şey söyleyemem.
Babaya söylemek şart diyorsun. Ya benim de çok ihtiyacım vardı. Siz de benim akrabalarımsınız. Kusura bakmayın ya. Rahatsızlık verdim. Sağlık olsun. Yani ben pansiyonuma döner, ekmeğimi çayıma banar, hayatıma devam ederim ya.
Yani aslında benim ortağı olduğum bir lokanta var.
Orada bulaşıkçılık yapmak ister misin?
<laughs> Ya kurban olurum, yapmam mı ya? Yapmam mı? Yaparım tabii ki.
Ha, güzel. Çay içer misin?
İçerim vallahi.
Pardon. İki çay alabilir miyiz?